It looks like you lost another one.
Merhaba arkadaşlar, bugün size köpeklere odak eğitimi nasıl verilir bundan bahsedeceğiz ve size bunu en kısa sürede nasıl yapabilirsiniz onları göstereceğiz. Bu videoda Ninja'yı kullandığım, kendisi bu eğitimi bilmiyor, hem de dört aylık. Eğitime başlamadan önce şunlardan bahsedeyim. Odak sizin aslında kalbiniz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü köpekle göz temasını ne kadar yakalayabilirseniz o kadar iletişiminizi kuvvetlendirmiş olursunuz. Eğitimler sahiple köpek arasındaki iletişimi arttırır. Eğitimlere başlamadan önce kesinlikle köpeğinizin karnı tok ve temel ve zorunlu ihtiyaçlarının giderilmiş olması gerekiyor. Mental olarak da rahat olması lazım. Bu eğitimde kullanacağımız her zaman olduğu gibi bir clicker, ödüllerinizi koyabileceğiniz bir bel çantası ve en önemlisi motivasyonunu arttırmak için ödül mamaları. Bu ürünleri petpanzer nokta com sitemizden alabilirsiniz arkadaşlar. Müşteri hizmetleri desteğinden de hangi ürünler köpeğinize daha uygun benim tarafımdan bilgi alarak da satın alabilirsiniz. Haydi eğitime geçelim. Tasma olarak arkadaşlar boyun tasması kullanıyoruz. Çünkü çekme eylemi yüksek olan ırklarda göğüs tasmaları çekme eylemini daha da arttırıyor. Boyun tasmalarını ben hem daha kontrollü olabilmeleri ve yarışmalara katıldığımız için boyun tasmalarını alıştırıyorum. Ama tabii ki de spor yaptırdığım zaman göğüs tasmasını kullanıyorum. Ninja buraya gel. Gel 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 gel. Aferin. Bu eğitimleri arkadaşlar sessiz sakin bir yerde ilk etapta başlayabilirsiniz. Tasma kullanıyoruz çünkü köpeklere tasma takıldığında daha kontrollü bir duruma geliyorlar. <laughs> Aynı zamanda bilmeyen bir köpekle video çekmek gerçekten zor çünkü onu yanlış eğitmemem gerekiyor ve size doğru bilgiler vermem gerekiyor. İlk adımınız şu arkadaşlar, köpeğinize cebinizden ödül geldiğini göstermeniz gerekiyor. Tabii ki de göz teması kurduğunda bunu arttırabilirsiniz ödül mamasını. Çünkü istediğimiz bizimle göz teması kurması şu anda gördüğünüz gibi. Bunu yaptıktan sonra ikinci aşamanız ise ödül mamasını avucunuza alıp ona vermiyorsunuz. Sizin de göz temasını kurduğunda ödülü veriyoruz. Aldım. Şu an bana bakmıyor. Hayır dedim. Aa, aa. Baktı ve verdim. Tekrarlıyoruz. Aa. Bravo. Köpeğiniz başka bir yere dikkati dağıldığında, e, şu an ben ödüllendiriyorum çünkü doğru adım atıyor. Köpeğiniz başka bir yere şu anki gördüğünüz gibi dikkat ettiğinde tuhaf seslerle dikkatini çekebilirsiniz. Bu adımı da geçtikten sonra komut vermek arkadaşlar. Bak diyoruz. Göz temasını kurdu. Ödül. Bak. Aferin. Komutu verdiniz ve bakmadığında tekrar bak demeyin. Komutlar ardı ardına tekrar etmemesi gerekiyor. Bravo. Her göz temasında ödül. Bak.
Şu an dikkati dağıldı. Bak. Bravo dediğim ödülü verdim. Bak. Aferin. Bak. Aferin. Ve son aşamanız ise süreyi uzatmak. Bak. Bravo. Aferin Ninja. Aferin. Köpeğiniz eğer sıkılırsa hemen onu enerjisini dağıtıyoruz. Baş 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 baş. Bravo. Aferin. Gel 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 gel. Otur. Bravo. Evet, son kez yapacağım ve uzun tutacağım. Bak. Bravo. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kısa sürede bak komutunu öğrettik. Siz bu komutu farklı bir şey söyleyebilirsiniz. Bana bak, odaklan, iletişim, herhangi bir şey söyleyebilirsiniz. Amaç burada köpeğin sizinle göz teması kurmak ve bu olduğunca sizin köpekle aranızdaki iletişimi arttıracaktır ve sonuca geçelim. Yürüdük arkadaşlar. Bakalım öğrenmiş mi? Otur. Bak. Aferin. Gördüğünüz gibi göz teması benimle. Bak. Bravo. Aferin kızıma benim. Daha çok eğitici videolar için kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlara izlemek istediğiniz konuları ve konseptleri yazarsanız sorularınıza cevap olarak video çekimlerini yaparım.